Şuna bak şuna Ne yapıyor oğlum? Bu matı mı içiyor? Matı mı? Matı mı? He. Youtube'ya veririz artık bunu. Hı hı. Hı hı. Hı Hı hı. Hadi ya mire sakın. Sen sen de terlesin oğlum. Boşuna gezmek dışarı serteldi. Bir şey olmaz baba. Ya. Yatır bunu kumla sırtına Hadi gel. <laughs> Sezer daha tehlikeli. Sileyim mi? Benim yerine daha kalma tutturma. Yap uçağın terlesin kalma. Şuna bak şuna. Mine bak şuna. Hızın adına bak. Tamam hadi. Hadi gelin. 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 Hadi Hadi gelin. Hadi gelin. Ya İçki hadi baban götürsün hadi Siz de kucağına al onu Üstü yaşlıymam mi için? Siz ikiniz durun da ben sizin ikinizi çekeyim Gerek yok ki Sen şöyle yanına geç <laughs> Gel Bak gel Saran, Gel batı <laughs> Sen dönüyor mü? yok ben sizinle gideceğim. oraya geçtiler mi senin arabaya geçiyor değil mi? Yok bak. Gel sen. Şu arabanın altı içine önüne okuyun bir koyamaz mısın? Gel. Emre! Geminin biri. Baba, Hı. baba bu iyi bak. olmuyor ama bu iyi olmuyor. Niye? Bilmiyorum bu iyi oluyor. Ben yaparım. ya hadi gidelim. Baba Bak. onu ben de lazım. Tamam. Ama, bazen sürmüyor baba. Fazla sürüyor. Oh, Fatih. Gelin hele şöyle durun. Abi. Gel bu sen de gel. Abi bir amcan çeksin de gelin. Gel. İkiniz bir de biriniz <laughs> de gelin. Bir Eğilin yanına. <laughs> Buraya bakın. Aferin evet. size. El sallayın. <gülüyor> <gülüyor> Selin de gelseydi. Gelme amcası. Bir dahaki sefere inşallah. Allah izin verirse. Bunların yanında oynardı şuralarda. Nasılsınız gençler? Sizi YouTube'ye çıkartacağım. Neye çıkartacağım? YouTube'ye. YouTube Highstice. YouTube, YouTube. Highstice. Nasıl Aynen böyle. Şu anda yaptıklarınızın hepsini görecekler. Yıkar, Salı günü siz de izlersiniz oldu mu? Hello, ben Geyser. <laughs> Lala Gemine bakalım gemine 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 gemine. Wow. Hello be. Hadi gidelim gemi uçuralım. Hello. O benimki mi Ne Ver. Evet. Verir misin? Verir misin? Eee Bu çok alıyor. iyi çalışıyor verebilirsin ver ver. Açay Gel. Aaaa. Okay Neslin lan? Tamam hadi geç. Düküldü Ja, ja, cool. ja, Spaß! Ich hab dir nur Spaß gemacht! Guck mal mein Boot an! Und mein family Ach, was das heißt! Dir. Ich töte dich irgendwann mal die Ich Oğlum. <laughs> ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Amca! Ne yapıyorsun? Seni çekiyorum. Şey yapayım, tipsiz yapıyorsun? Hadi çedele. Ona şuraya. Harika basit. mı? Şişt, mı? Ben alayım durun. Am